Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Emine teyzemin e, marketten aldığı Barbie bebeği göstereceğim. Dayama, dayanamadım, açtım arkadaşlar. Şimdi size olduklarını gösterelim. İçinde ne var? Bu burada
Bunları da gösterelim.
yumurta <laughs> böyle bir set. Bak burada yumurta var arkadaşlar. Şöyle burada yumurta gördüğünüz gibi. Hop şunu yere böyle şuraya atayım. Ma bu da makarna. Ne? Bu da market arabası.
Tekerlek dön
Açtıklarımızı bunun içerisine koyalım.
Tekerlekleri dönüyormuş anne.
Burada makarna var gördüğünüz gibi. Makarna. Fiyonk makarna.
Renkli makarna, renkli.
Şu da meyveli süt gördüğünüz. Bu ne?
Kahvaltılık gevrek.
Kahvaltılık gevrek gördüğünüz gibi. Bunu sepete atayım. Bu neydi? Heh. Bu da tuvalet kağıdı.
Bakalım.
Gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar bakın burada süt. Gördüğünüz gibi. Hop, çıkmıyor. Bu da ekmek. Bakın. Çık çık çık.
Şöyle çevirelim istersen.
Heh. Bakın arkadaşlar bu da balık. Balıkçık. Bu da bunlar da meyveli yoğurtlar. Bakın. Bakın bu da gül. Pembeş gül. Bu da zeytin.
Ben şöyle yapayım.
Bu da deterjan. Bakın. Deterjan yazıyor üstünde. Bakın su. Olsun. Bakın su. Al. Döküldü. Şöyle hemen toplayayım. Şuradan. Hı. Hı. Topladım. Şimdi arkadaşlar bu da sabun.
Emin misin?
Evet.
Neymiş bu bakalım.
Sabun.
Bu bana şampuan gibi geldi ama.
Sabun. Şampuan,
Bence de.
Şampuan.
şampuan, şampuan. Bu şampuan.
Sabun olan Zümra şu mavi olan şey.
Evet, sıvı sabun.
Bakın bu da sabun. Fıs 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 fıs. Gördünüz.
Portakal suyu değil mi?
Bakalım. Evet.
Bu da portakal suyu. Bu da bu neydi?
O su şişesi sanırım.
Jelibon.
Olabilir.
Bu da jelibon galiba.
Galiba. Tamam.
Bu marul arkadaşlar.
Bu jelibon.
Bu elma.
O ne?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi domatese benziyor şu an.
Bu başka bir sette de vardı.
Ah.
Evet.
Manav setinde vardı.
Senin manav setinde de vardı.
Evet, bu neymiş?
Neymiş o bakalım.
Bence o ketçap veya hardal.
Ee, bu domates sosu gibi görünüyor.
Ben buna domates sosu.
Bakayım.
Bu da arkadaşlar domates sosu.
Herhalde.
Herhalde. İşte bitti. Setimiz bu kadar.
Zümra bebeğin ayakları oynuyor mu?
Bu da Barbie'miz.
Oynuyor.
Bir saniye anne.
Anne şey yapsana, şu ikisini tuttursana birbirine.
Bu Barbie'miz böyle.
Evet arkadaşlar.
Market arabasında şöyle tutuyormuş.
Evet. Du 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 du.
Ellerini buraya takıyor.
Du du du.
Heh.
Ben şimdi onları süreceğim.
Dur anneciğim bir dakika, takamadık. Heh. Tamam, işte böyle.
La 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 la. Oy. La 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 la.
Bugünkü oyuncaklarımız böyle arkadaşlar. Hoşça kalın.
Pazartesi günü de bana geliyor.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay. Aa!
Döküldü. Zümra.